Arkadaşlar bugün biz İstanbul'dan Bursa'ya gidiyoruz. Buradan denizi görebiliyoruz. Trafik çok yoğun değil. Baba burası neresi?
Burası Osman Gazi Köprüsü'nü biraz geçtik.
İzmit sınırlarındayız, Kocaeli.
İzmit sınırları.
Evet. Nisa bak denizi gösterebilirsin. Çok güzel manzarası buranın.
Evet, çok sevdim ben de.
Evet. Şu an Bursa gidişindeyiz. Bak Bursa'dan dönüşü, İzmit dönüşünü de çek. Şu karşı. Bak orası da boş şu an. Yolu çek anneciğim.
Burası mı?
Evet. Evet. Şimdi bu taraftan ağaçları gösterebilirsin. Bak arkadaşlarına.
Ağaçlar var.
Şu an çok hızlı gitmiyoruz.
Evet. Biz size başka bir videomuzda yolculuğa gittiğimizi söylemiştik.
Şu an hala varamadık.
Evet.
Hı. Evet, bir sonraki videomuzda da tekrar istersen Bursa ile ilgili bir şeyler gösterirsin. Arkadaşlarına veda et istersen.
Tamam. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi, like atmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum.